Davetlerde, etkinliklerde.
Normalde beraber çıkmıyoruz.
Beraber vakit geçirdiğiniz zamanlar oluyor ya dışarıda arkadaş olarak tatile de gittiğiniz zamanlar oldu. Biz dedik ki bu gece de herhalde beraber bu geceye katılırlar diye düşündük aslında.
Yok, ben
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Trend Haber. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Yalı Çapkını dizisi efsane bir sezon finali yaptı diyebiliriz. Elle gecesine katılan Afra Saraçoğlu gecede şıklığıyla göz kamaştırdı. Bildiğiniz üzere aralarında birçok iddia bulunan Mert Ramazan Demir sorusu sorulunca Afra Saraçoğlu'nun tepki gösterdi diyebiliriz. Peki sizler Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sadece arkadaşlar diyenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Evet arkadaşlar, muhabirlerin Mert Bey de yanınızda göremedik sorusuna çok şaşıran Afra Saraçoğlu bir nevi ben her yere Mert Bey ile gideceğim diye bir kayda yok diyere der gibi bir bakış attı. Bu da demek oluyor ki Mert Ramazan Demir sorusuna tepkisini böyle gösterdi diyebiliriz arkadaşlar. Kimler Yalı Çapkını dizisini severek seyrediyor, kimler Afra Saraçoğlu'nu beğeniyor, videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Ayrıca bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup bana ve kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bana destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İşte Afra Saraçoğlu Elle Gecesi'nde görüntüler.